Tunceli Cemevi'ndeyiz. Cemevi'ne girdiğiniz zaman bahçede Pir Sultan Abdal heykelini görürüz. Pir Sultan Abdal Alevilikte tabii kutsal ulu önderlerden bir tanesidir. Üçler, beşler, yediler, 12'ler ve 40'lar. Yedilerde 7 ulu ozandan biri olan Pir Sultan Abdal Sivas'ın Banaz ilçesinde doğmuştur. Tabii Pir Sultan Abdal 3 ayrı isim. Pir, önder, sultan önemli bir kişi, liderdir. Abdal ile ermiş anlamına gelmektedir. Pir Sultan Abdal Hızır Paşa tarafından idam edildikten sonra tekrar gelmiştir. Bu hikayeyi biz Mısırlılarda Osiris'te de görürüz. Osiris öldükten sonra tekrar dünyaya gelmiştir. Hristiyanlıkta Hazreti İsa'da görürüz. İsa öldükten sonra tekrar 3 gün sonra dünyaya gelmiştir. Pir Sultan Abdal da böyle bir ulu ermiştir. Halk tarafından pirliğe layık görülmüştür. Pir Sultan Abdal Anadolu'da zulme karşı isyanın simgesidir. Tılsım taşını boynunda tutmaktadır ve bağlama Alevilikte cem ayinlerinin olmazsa olmazı Aleviliğin simgesi haline gelmektedir. Evet, Pir Sultan Abdal dediğimiz gibi 7 ulu ozandan 7 şairden biridir. Ve buradan yavaş yavaş cemevine doğru devam edelim. Cemevinin girişinde iki tane aslan bulunmaktadır. Bu aslanlar tabi gücü, kudreti temsil etmektedir. Ve bazı kişiler buna Allah'ın aslanı Hazreti Ali'yi temsil ettiğinde söylerler. Ama asıl amacı güç ve kudrettir. Cemevinin hemen girişinde tabi Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar, Hazreti Ali ve Hacı Bektaş Veli bulunmaktadır. Hacı Bektaş Veli'nin bir elinde aslan, bir elinde ceylan giyip bulunmaktadır. Bir yırtıcı ve bir masum hayvanın birlikteliği, kardeşliği temsil edilmektedir. Cemevine girdiğimiz zaman Hazreti Ali, Hacı Bektaş ve Kerbela şehitlerinin figürleri bulunmaktadır. Kerbela'da Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin susuzluktan katledildikten sonra bir yas matem töreni olarak günümüze kadar gelmiştir. Cemevinin tavanı da 12 gen şeklinde, 12 imamı tasvir eder şekilde yapılmıştır. Her köşede de ayrı ayrı imamlar tasvir edilmektedir. Bu imamlar tabi ilk imam Hazreti Ali, daha sonra Hasan ve Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin. Tabi bu katliamdan tek kurtulan ise Zeynel Abidin ve devamı gelmektedir. Son imam ise Mehdi olarak karşımıza çıkmaktadır.